Evet, bugün İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın onların e, kızlarına nispet verilen Çifte Sultanlar Türbesi'nin haziresindeyiz. Bu güzel yere geldik ve buraya e, güzel nergis çiçeğini bırakmaya geldik. E, güzel bir ziyareti varis duası var, onu da beraber okuyalım istiyorum. Selam olsun sana ey alemdeki kadınların hanımefendisi Fatıma'nın oğlu. Selam olsun sana ve senin soyundan olan imamlara. Selam olsun sana ey müminlerin emirinin vasisi. Selam olsun sana ey şehit olan Sıddık. Selam olsun size ey bu mübarek yerdeki melekler. Selam olsun size ey Hüseyin'in mezarının etrafını saran Rabbimin melekleri. Ben dünyada kaldığım sürece gece ve gündüz devam ettiği müddetçe. Selam olsun sana ey Eba Abdullah. Allah dualarımızı uzaktan yakın kastı ile İmam Hüseyin'e ulaştırsın. Ee, ve bu güzel nergis çiçeğini de siz izleyicilerden taraf bu mukaddes türbeye vakfediyoruz. Buradan taraf hediyemizi de bırakıyoruz.